Duyuyor musun beni? Duyuyor musun? İyi misin? Tamam, kurtaracağız seni. Bak, kurtaracağız. Tamam, kurtaracağız seni, kurtaracağız. Buradayız, geliyoruz, kurtaracağız. Kurtaracağız, tamam. Tamam, geliyoruz. Işığı görüyor musun, ışığı? Beni görüyor musun? Bir dakika. Tamam, geleceğiz. Çocuğun yanında mı? Tamam, geleceğiz. Tamam, geleceğiz. Tamam, geleceğiz, tamam.
Var ya, arabayı altından aldım. Benim arabaya yapacağım tek şey arkası Osmanlı orası. Bir de yukarıda sağına soluna. Yok burasına lamba takayım, burasına fener yapayım, burasına mor ışık. Ben bütün hevesini sen böyle yaptın.
Ona deprem oluyor. Vallahi deprem oluyor. Vallahi deprem Aa, lambaya bak.
Vallahi sallanıyor. Hala sallanıyor.
Lambaya bak, lambaya.
Vallahi.
Bismillah.
O arkada arkada abi, arkada orada orada.
Yavaş yavaş. Ben bir gevşeteyim burayı. Yavaş eşek. Hadi kurban olayım. Yavaş yavaş yavaş.
Efendim? Köpek geliyor. Köpeği görmüş. Köpeği görmüş.
Yukarıda yukarıda.
Köpeğin yerini belirleyin. Bakın koltuk bu. Tozdan görünmüyor. Cam şurada. Siz burayı zorluyorsunuz, koltuğun arkasını. Biz tam önündeyiz. Tavan böyle. Tamam mı? Şurada biraz sandalye tavanı tutuyor. Bir de şu
Burada kimse var mı? Burada kimse var mı? Kimse var mı?
Allah, deprem oluyor. Deprem oluyor.